Tarihte pek çok ilginç olay meydana gelmiştir ancak bunlardan biri Tanganyika kayboluşu olarak bilinen olaydır. 1950'lerin sonlarına doğru İngiliz sömürgesi olan Tanganyika'da, bugünkü Tanzanya, sıra dışı bir olay yaşandı. Bir gün İngiliz sömürgesi altındaki Tanganyika'nın doğusunda Ruvu Nehri yakınlarında yaklaşık 60 bin metrekarelik bir alan kayboldu. Bir gece ansızın ortadan kaybolan bu arazi düzgün bir kesim halinde nehir çevresindeki diğer araziden ayrılarak ortadan kayboldu. Bu kayboluş bilim insanlarını ve uzmanları büyüledi ve çeşitli teoriler ortaya atıldı. Bunlardan bazıları jeolojik bir fay hattının etkisiyle oluşan bir toprak kayması olduğunu öne sürdü. Ancak kayıp arazinin tam olarak nereye gittiği veya nasıl olduğu hala net değil. Tanganyika kayboluşu, bilim dünyasında ve genel olarak insanların ilgisini çeken ilginç ve gizemli olaylardan biri olarak kalmaya devam ediyor.